Herkese merhaba arkadaşlar, kanalıma hoş geldiniz. Yeni bir MU:DARK Epoch mobil R P G oyununa karşınızdayız. Şu anda yüz K güce kadar eriştik. Ee, levelimizi yüz on dört yaptık. Farmımız ilerliyor. Ee, ekipman gelişimimiz ilerliyor. Artık e, yıldız atlamalara geçiyoruz. Tabi onlar da konumuz, anlatacağız. Şu pazar konusuyla alakalı, yani aksiyonla alakalı dedim bilgiler vereyim. Şimdi öncelikle item satarken tabii nasıl satacağız, nasıl yapacağız? Hem dedim onu bir göstereyim. Mesela bunlar benim satılık itemlerim. Şuraya cancel this diyelim. Şimdi bu tarz ürünler köşesinde e, bu değişim işareti olan ürünler satılabiliyor. Bunların üzerlerine tıklayıp more deyip evolution dediğiniz zaman, pardon özür dilerim. More deyip aksiyon dediğimiz zaman buradan pazara koyabiliyorsunuz. Minimum bas fiyata koyup satabiliyorsunuz. Ee, bu rahatlıkla en azından e, aldığınız mor taşları kullanabiliyorsunuz. Yanılmıyorsam dört yüze koyuyorsunuz. kırkını da oyun vergi kesiyor. Aynı zamanda pazar üzerinden çeşitli her şeyi alabiliyorsunuz. Shopping de dahil olmak üzere. Dur bir dakika şimdi. Bir tane satılan bir ürün var galiba. Aynen. Demin size gösterirken burada beş tane itemimiz vardı. Bunun biri satıldı. Zaten satılamayan ürünler burada yazıyor bakın. Satılabilenler bunlar. Bu şekilde ilerliyor. Şimdi devam edelim e, pazar üzerinden. Şimdi mesela yeni itemlar gelmeye başlıyor. Bakın görmüş olduğunuz gibi şöyle kaska bir gelelim. İşte bu şekil e, mor itemler. Bunları direkt beş bine de alabilirsiniz. Teklif de verebilirsiniz. Misal ben şurada teklif vermiş olduğum var. Tabi kabul etmiyor çünkü beş bine satmak istiyor kendisi. Buradan itemi, e, yeni itemleri satıyorlar. Bunlar da henüz daha bize çıkmadı. Bunlar nereden çıkıyor? İşte bosslardan, yaratıklardan yüz level üzerlerinden çıkıyor. Ee, ve burada pazar bölümünde shopping bölümü var. Shopping bölümünde bu satmış olduğunuz şu mor taşlarla alabileceğiniz her şey mevcut. Mesela e, petler var. Bakın burada mesela popular community diyor, yani sürekli alınanlar. Mesela bizim levelimiz yüz yirmi olduğumuzda Ring of Attack alabileceğiz. Şu anda alamıyoruz. E, pet bölümünden var. Ben bir tane daha yeni e, bu bin iki yüz taş karşılığında petimi aldım. Hatta size göstereyim. Bakın burada şu an duruyor. Kullanıyorum. Dezaktive de edebilirsiniz ama biz kullanıyoruz tabi.
Ondan sonra Rings'ler var. Bakın yüz yirmi levelde gelecek. Bizim levelimiz kaçmış? yüz on dört. O da yakın zamanda gelecek inşallah. Alacağız. Ee, skill'ler için açılabilecek olan yerler var. Bunlar şimdilik beklesin. Aslında bir tane alıp deneyebilirim ama şu an aciliyeti yok. İtem basmak için ve aynı zamanda da, e, çantayı geliştirmek için bulunan, e, gelişim paketleri var. E, günlük kullandığınız işte potlar olsun, e, giriş taşları olsun, işte bu skill basmak için biriktirmiş olduğunuz invisibility cloak'lar olsun, bunları alabiliyorsunuz. Genelde buradan hepsini alabiliyoruz ama önemli olan tabi burayı aktif olarak kullanabilmek. Biz Dark Knight olarak bakalım. Mesela buna teklif vermişiz. beş dakika sonra benim param, e, buradan geri gelecek. Onu bekliyorum. Yani düşebilir, düşmeyebilir. Az bir ihtimal. Ama şansımızı deniyoruz tabi. Bakın burada satılık olan her şey mevcut. Çok iyi armorlar var. Yani bayağı bazı şeyler çıkıyor arkadaşlar. Tabi bunları çıkarmak için de günlük bosslara giriyoruz. Şu elit boss'ta hakkımız kalmadı herhalde. V I P sıfır diyor. V I P sıfırı yani aslında V I P de kasılabilir ama işte para vermek istemiyorum açıkçası ama verenler var deli gibi. Şurada pek bir hakkımız yok ama gene de bir yüz levele gidelim. Şimdi kesmişler ama benim galiba burada hakkım yok bildiğim kadarıyla. Pazar bölümünü doğru aktif kullanmak lazım. Şimdi üç dakika sonra bakın burada bin beş yüz bin beş yüz vermişiz ama yani zor tabii ki de. Şöyle yüz on levele bak bakayım. Şu yan tarafta küçük şeyler var. Şunları kesik bakayım ya. Onlardan da taşlar çıkıyor. Bu taşlar da işinize yarar. Küçük küçük bosslar diyelim.
Bakın bir tane daha çıktı şu anda. Pazara koyuyorum. Gördünüz mü? X taşı geldi. Dur bakayım. Ha, teklif olmadığı için bin beş yüz gold, bin beş yüz şeyim geri geldi. Parçam. Yani bana ürünü vermedi yani. Siz de teklifinizi kullanabilirsiniz. Bu şekilde. Çanta gene doldu. Çok çabuk doluyor çantaya. Bakın bir tane daha ürünün biri satılmış. üç yüz altmışa. kırkını vergi aldı. Şimdi bunu bir daha koyalım. İşte bu şekilde ilerliyor arkadaşlar sistem. En azından dedim canlı canlı göstereyim. Pardon, yanlış kişiye vuruyorsun. Dur ona vurma dur. Hah, buna vuracağım. Adamı da kesebiliyorsun burada. Şunların birçoğu gereksiz aslında. Bakın seriden gold veriyor. Seriden X P veriyor. Bak bir ürün daha çıkardım satmak için. Bunlar hep bizim için avantaj. Şuradan görev kasıyorum. Bakın bunu alacağım. altı bin P'ye geldiğim zaman. Zaten yeni bir binek de aldım. Şöyle gezmeye devam edelim. yüz yirmi level. Ben vuramam çünkü benim hakkım yok. Ben günlük üç tane hakkımı kullandım ama bunları kesmek için hakkınız var. Bunları buradan keserekten, e, satmalık item çıkartabilirsiniz bu şekilde arkadaşlar. Onları da oradan biriktirerek, o bak bayağı bir şey verdi. Bir tane daha geldi. Hepsi satılıyor arkadaşlar, rahat olun. Yani satılmayan item yok. Buranın avantajı hem seriden X P kasıyor. Şunları da atalım. Şimdi yüz on beş level olacağım.
Yani taktikleri kullanın arkadaşlar. X P'nizi kazın. Bu şekilde rahat rahat. Yani öldürmesi de kolay. Ama hakkımız bitti. Günlük hakkımızı kullandık arkadaşlar. Zaten sizlere göstermek için ayırmıştım. Yani bu şekilde pazar yerini yönetip bu şekilde pazar yerinden item kasabilirsiniz. Şu an dokuz yüz elli, dokuz bin beş yüz, e, hakkımız var. dokuz bin beş yüz, e, birikmişimiz var. Aslında bir tane item alabilirim ama gerek yok ya şu an için. Shopping bölümüne bakabiliriz. Shop'ta işimize yarayan, yani yüzüğü alacağım. Yüzüğün ne kadar olduğunu bilmiyorum. Ee, yüz yirmi levelde açılıyor çünkü. Onu bekliyorum açıkçası. altı level sonra onu da açacağız büyük ihtimal. Şuradan S T R'ye verelim. Hatta sizinle beraberken hah, S geldi. bir milyon X veriyor. Şunu yapak bakayım. Enter dün gireceğiz işte, giriş yapacağız. Hmm, giriş yapamıyoruz şu anda. Şu an giriş hakkımız yokmuş. Buradan taşlar kasabiliyoruz. Şöyle şu şekilde bir tane normal keselim. Bu aldığımız taşlarla da, e, pazar yeri için birikim yapabiliyorsunuz. Yani hepsini oraya endekslemişler. Burada V S atıyorsun. Normalleri seçin. Hardlara girmeyin. yedi tane verdi, onları da buraya. Evet, buradan şimdi devam edeceğiz. Yine birikimler geliyor. on K'ya yakın oldu. İtemler satılmaya devam ediyor. Bakın koydum daha yeni sekiz taneydi. Bayağı azaldı. Bu dediğim bölümleri kullanaraktan çok rahat bir şekilde kasabilirsiniz arkadaşlar. yüz yirmi level olup şu yüzüklerimizi de almaya başlarsak ikisini de Ring of Defense, Ring of Attack, onları da, e, yüzük bölümüne koyacağız büyük ihtimal.
Şu an için durum bundan ibaret arkadaşlar. Sizle beraberken şöyle bir Bellator yapalım. H P yüzde elli ve üzeri kesmemiz lazım. Ha. H P yüzde elli ve altı olduğu zaman üç yıldız vermiyormuş. Bakacağız. Çok vuruyor ama yapacak bir şey yok. Bizimki de can basıyor ama bunun atağı yüksek. Bir daha bas, bir daha bas. Bir işe yaramadı. Fullemediğimiz sürece istediğimizi alamıyoruz. Bakın burada gold karşılığında alınabilecek olanlar var. Yani elmas karşılığında diyelim. Şu an giriş hakkımız yok. Neymiş? Bir kişi bekliyor. Evet. Parti olarak giriş yaptık. Burayı da güzelce bir ilerletelim. Buradan da aldığımız ödüller yine kullanımı sağlayacak. Bazen böyle denk gelebiliyor işte. Bir mage, bir barbar. Ama pazar yerini kullanmak kolay arkadaşlar. Yani orada soru cevap bölümünden de cevap verebilirsiniz. Yani yazabilirsiniz. Elimden geldiğince sizlere anlatmaya çalışırım. Bu bölümü de bitirelim, sonlandıralım. Evet, şu anda level'i aldık. Rozet parçamızı da aldık. Onlar da önemli. Gelişimler açılıyor. Yani her şeyi bir her şeyi kasıyoruz işte elimizden geldiğince. Umarım işinize yaramıştır arkadaşlar. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere.